Oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Ben ayı, ben tavşanı uyuttum arabaya.
Allah.
Sonra işte ayı oynuyoruz.
Arkadaşlar şimdi canavar öldüreceğiz değil mi Masal?
Evet.
Bir şey öldürmeyi hep seviyoruz zaten biz de.
Evet.
Ama arkadaşlar bunları sakın evde yapmıyorsunuz. Yani gerçek hayatta da yapmıyorsunuz zaten.
Evet.
Canavar diye bir şey yok. Ön baştan söyleyelim.
Baştan söyle. Evet.
Çat çat.
Çat çat.
Hadi Masal gel. Şimdi canavar avlamaya gidiyoruz. Hı hı. Gel Masal.
Sadece Somer Parlak birbiriyle birlikte olduğunu, beraber olduğunu iddia ediyorsun. Bu senin iddian da. Eşinle boşanma konusunda herhangi bir girişiminiz oldu mu?
Masal. Gidelim.
12 Eylül 2018'de sen boşanma davası açıyorsun. O mahkemelere gelmiyor. O sonra boşanma
Aha burada çat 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 çat.
Aburum çat çat.
Çat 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 çat. Aferin Masal. Gel, bir tanesi öldü.
uzun bir süre yani
Şimdi diğerine gidelim yukarıya.
evliliğin bittiğini söylüyorsun. Bu süre içerisinde bu kadar zaman geçtikten sonra
Ama
Aha Masal. Buradan bir ses geldi. Işığı aç.
konusunda herhangi bir girişim oldu mu?
Gir.
ay.
Piçu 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 piçu.
Piu piu piu.
Tuvalete niye saklanırsın Masal? Kapa kapa. Tamamdır. O da gitti.
Galiba.
Aha Masal. Bitki hayvanlar. Bitki hayvanları öldürmeliyiz. Arkadaşlar şurada. Piçu.
Piu.
Bakın arkadaşlar. Etkisiz hale geldiler. Bu mavi bitkiler. Aha burada da var. Piçu. Tamam, o da gitti. Son olarak da bir tane daha kişi kaldı. Piçu. O da gitti. Tamam.
Bu da gitti.
Gel Masal hadi. Buradan kask almamız lazımdı. Gel.
Evet.
Kask alacağız. Evet arkadaşlar burada işte paraları var. Ben bunları çalıyorum. Alo, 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 alo. Telefon çalışmıyor. Bozulmuş. Çıkın, çıkın, çıkın. Hepsini al. Çık, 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 çık. Tamamdır.
Alo. Abi. Da.
Gel Masal hadi. Masal kaç. Kaç. Kaç Masal. Kaç, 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 kaç. Tüm zombileri çağırdım Masal. Kaçmamız lazım ha. Piu, piu.
Çun, çun, çun. Çum, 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 çum.
Şimdi evde biri olduğunu söylüyorsun, evet.
Evet arkadaşlar, gelme sıra geliyor. Evet. Son, gel buraya çabuk. Saklandık. Arkadaşlar saklandık. Video bu kadar. Video bu kadardı. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.